Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz, evet. Hepinize bugün cümleyi bağlayamadım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta parkur haritasında oynuyoruz. Evet. Yapımcımız bunları burada unutmuş. Blokları. Blokları şuraya koymayı unutmuş, atmayı unutmuş. Biz de hemen şurada şöyle koyalım. Şöyle koyalım, tamam. Hiçbir şeyimiz yok sayın. <clears throat> Ondan sonra planet, gezegen, parkur diyor. Milyonik yapmış. Map'i. YouTube kanalı da varmış. Bence abone olabilirsiniz yani. Sile uy uyuyamıyorum. Neyse başlayalım arkadaşlar. Şu an parkurda çok iyi değilimdir. Hani hiç iddia etmem. Şu an redstone'lu yere geldik. <clears throat> Aslında par daha fazla parkur istiyorsanız like atın arkadaşlar. Hiç like gelmiyor. Vallahi bak. Arkadaşlar direkt öldüm ya. Böyle iş mi var? Bakalım uyuyabiliyor muyum? Hayır. Bakalım. Şimdi hadi zıpladım. Evet. Kolaylıkla, rahatlıkla yapabildim. Golden'dan da geçtim. Zümrüt'e geldik. Ah be. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar. Öldük ya. Bir şeyim var. Ben şöyle zıplayamadım. Uyuz oldum arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ta online atacaktım ama internetler çok yavaş. Ondan atamayacağım. İki gündür internetler çok iyi çalışmıyor. Arkadaşlar. Geçtim, demire geldim. Geçemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir işimiz çıktı. Onu halledip geldim. Arkadaşlar çok zor be. Bak güzel gösteriyor ama çok zor. Aslında arkadaşlar.
Minecraft'ı daha yeni öğrendim arkadaşlar. Parkuru da nereden çıktı değil mi? Bunun altın olduğunu biliyorum. Bu da zümrüt. Ee, ben de başkalarından özendim. Ben de video çekmeliyim dedim. Şimdi demiri de geçtik. Diamond'dayız arkadaşlar. Diamond'a da geldim. Geliyor geri dönüyor arkadaşlar sanırım. Arkadaşlar öldüm. Evet arkadaşlar geri döndüm. Video çok uzun olmasın diye. Baya bir geçtim. Baya bir durup öldüm. Ama şimdi kreatifleyim. Hani hata yaparsam geri dönebilirim. üç hakkım olsun. Ölmeden önce arkadaşlar. Kreatif aldım. Bu bir hakkımdı. Yapamazsam yapamayacağım arkadaşlar. Şuradan devam edeceğiz. Şöyle yaptım. Şundan da geçtim. Buraya da geldim. Evet arkadaşlar. Şimdi buna da geldim. Şey diyor burada. Ne diyor burada? Ben de bilmiyorum. Bitirdim mi? Finish dese bitirdim derdi. Evet arkadaşlar. Bugün bu parkur haritasını da bitirdik. Bu parkur haritasında daha başka parkur haritalarını istiyorsanız like atıp bak beş like geçerse, bak ciddi ciddi söylüyorum, beş like geçerse kendim bayağı bir toplayacağım millet. Çekeceğim arkadaşlar. Bayağı bir uzun süreli. Hani onun için like'lara abone, bir sürü kişiyle oynanmasını istiyorsanız. Ee, kuzenlerim de geliyor. Böyle on yedi Temmuz gibi. on gün falan kaldı. Sonra Minecraft. Onlar bayağı usta. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.